Bitches.
Bugün eski sevgilimden sana bu sektörde ekmek yedirmeyeceğim, vücuduna dikkat et zekanla para kazanamayacaksın diye tehdit edildim, sen moralimi yükseltiyorsun, iyi ki varsın.
Demiş ki hangi sektörde sana ekmek getirmeyecekmiş o bok?
Kraliçem kalp.
Dur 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 bir saniye, başka bir mevzuya da atladık. Hangi sektörde sana ekmek yedirmeyecekmiş o bok? He? Hadi. Hadi laflara bak sen. Sen boktaki lafa bak sen. Aa, lafa bak. Nasıl yedirmeyecek? Allah aşkına nasıl yedirmeyecek? Hadi. Hadi nasıl yedirmeyecekmiş? Hadi hadi ya. Hadi ne olur ya bir anlatsa keşke. Dinliyoruz bak, biz dinliyoruz. Oturduk dinliyoruz. Ben de dinliyorum, chat de dinliyorum. Nasıl yedirmeyecekmiş Michelle sana oraya ekmek? Bak nasıl sinirlendim. Beni nasıl kopartıyorsunuz böyle <laughs> gerçekten? Lan beni nasıl kopartıyorlar böyle? Bak ne kadar güzel, düzgün. Hanım hanım. Bak ne kadar hanımım. Farkında mısın? Ne kadar hanım hanım oturuyorum şurada. Diyorum ki tatlı tatlı diyorum yayınımı yapayım diyorum. Şeker şeker yayınımı yapayım diyorum. Geliyorsunuz kopartıyorsunuz beni işte. Geliyorsunuz kopartıyorsunuz <laughs> beni. Gerek var mı buna? Fırıncı olabilir mi Twitch'te? Bak Allah'ını seversen ya. Sen de şimdi ortalık karıştırıyor. Allah Allah. E yapsın bakalım Michelle. Ne demekmiş o? Vücuduna dikkat et. Zekanla para kazanamayacaksın. Niye senin gibi gerizekalı mı da bu kız para kazanamayacak? Senin gibi gerizekalı olsaydı evet kazanamayabilirdi kesinlikle zekasıyla. Ama sen gerizekalı olduğun için şimdi yani vücuduna dikkat et çünkü zekanla para kazanamayacak. Ok. Ha, ok tabi. Tabi tabi. Bugün Dragon oynayacağız. Dragon. Ben bir yıldır bu oyunu oynamayı bekliyorum. Bugün Dragon oynayacağız. Norveç'e gideceğiz bugün sizinle beraber. Norveç'e benimle gezmeye gelmek ister misin? Tam bir varoş ya. Öyle kolay değil o işler. Öyle kolay değil işler. Bu konuda sana mobbing uyguluyorsa sen niye Twitter'dan paylaşmıyorsun ki bunu? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Seni neyden korkutuyor? Ay gıcık oluyorum böyle tiplere biliyor musunuz? Alttan alta uyuyorlar ya. Arkadaşlar size de şunu söylemek istiyorum. Bir insandan ayrılabilirsiniz. Bir insanın size karşı sevgisi bitebilir. Bir insanın size karşı saygısı bitebilir. Yaşınız küçük. Yani çünkü yaşı küçük olan da çok fazla insan var bu chatte. Bunu anlamanız için söylüyorum. Kadın erkek hiç fark etmez. Birinin size sevgisi bittiğinde sizin de oradan gitmeniz gerekiyor. Ya kral niye bana atıyorsun sen her gün hostunu? <laughs> Tam yakalanacaksın çat diye ben mi geliyorum aklına? HD Taraftar TV 60'tan gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne yapıyordunuz kanalda? FIFA mı oynuyordunuz? FIFA mı oynuyordunuz kanalda? Kaç kaç bitti maç? Öyle söyle. <laughs> Kaç kaç bitti maçınız? <laughs> Birisi de 1-0 yaz.
Spor sektöründe, patronlarla konuşacakmış, tüm patronlar tarafından reddedileceksin dedi.
Adıyla sanıyla Twitter'dan yazsana bir bakalım bu tehditlerini. Yo ciddiyim, Twitter'dan yaz bu tehditlerini. Yaz sana neler dediğini neler yaptığını adıyla sanıyla birlikte yaz. RT çakmazsam hadi bakalım. Ne demekmiş bu ya? Ay gıcık oluyorum böyle zorbalara. Neymiş ki gücü? Gücü neymiş? Gücü neymiş? Komik hikayeymiş vallahi. Konuşsun hadi bakalım. Hadi bir konuşsun bakalım. Yani ne bu? Ne şimdi bu? Sevmemiş işte seni. Seni sevmiyor. Seni sevmiyor. Seni istemiyor. Seni istemiyor. İyi ki de istemiyor. Bak belli ki geri zekalıymışsın. Ne yapacaktı ömrü boyunca bir geri zekalıyla bir zorbayla beraber? Aa, milletvekili mi tanıyor ki ben de anlamadım ki. Neymiş bu yani, neyin tanıdığın var? Ay şey gibi işte bu lisede şey tipler var diye bilir misiniz? O kadar fazla şey dedim ki sinirimden. Lisede böyle tipler vardır ya. Benimle öyle konuşma, ben Sedat Peker'in yeğeniyim.
Yine dostluk durduk yere susarisin olanı istemeye gidelim.
Wow. <laughs> Tam wow. Bak tam wow ama yani. Ben var ya. Oğlum Mahmut benimle düzgün konuşacaksın. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? E sen kimsin? Sedat Peker'in yeğeniyim. E Sedat Peker kim? E şey yok mu ya mafya şeysi? Ha ben bilmiyorum ki abi. <laughs> Yani inanılmaz gerçekten. İstanbul, Malatya, Ordu, Ankara, İzmir, Samsun, Rize nereye gidersen git her yerde Sedat Peker'in yeğeni var. Yanılıyor muyum? Bir dönem bütün liselerde vardı. Su için, su için!
Söyleyeceği patronlara arasında vücudunu kullandığından dolayı kızı da aynı sanmış. Aynen öyle. Lotus Blue konuş konuşun krallar konuşun. İlginç tipler bunlar ya. Hayatın her evresinde her yerinde varlar ya bir de. Her sektörde varlar ha. Şey zannetmeyin yani. İşte ne bileyim mesela atıyorum YouTube'da kendi işini yapıyorsun, işte Twitch'te kendi işini yapıyorsun ya da kendi başına bir dükkan açıyorsun. Bu insanlarla karşılaşmıyorsun sanmayın. Her yerde var bu tiplerden. Her yerde. Her yerde ama. Aklınız hayaliniz kayar yani. Ha, ama ben bayılırım mesela böyle tiplerle uğraşmaya. Hadi bakalım. Hadi bakalım Michel, sen de tam tersine, sen de daha fazla sarılacaksın. Ki sana tekrardan söylüyorum. Şikayet et. Şikayet et. Utanılacak hiçbir yanı yok ki bunun. Aa, it utansın. İt.
Abla Saniye Bey yeter artık diye bir eleştiri videosu yayınladı.
Heh. Diye bir...
Lütfen bu yayın izler misin, seviliyorsun,
Kime eleştiri? Benim önümde oturuyor bu.